Herkese tekrardan merhaba sevgili dostlarım. Yepyeni bir Paribu videosuna hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki Paribu'ya 3-4 gün önce 2 adet yeni altcoin'e girdi. Bunlardan birisi Decentraland yani Mana. Şimdi Decentraland altcoin'i nedir? Nasıl bir projeye sahip ve 2021 yıl sonunda ne kadarlık bir, yani kaç dolarlık bir hedefe ulaşacak? Sizlere bunlardan bahsetmeden önce hala da kanalımıza abone değilseniz gerçekten çok büyük ayıp ediyorsunuz. Bir artık abone olun da yani en kısa zamanda bir 10.000 abone olalım arkadaşlar. Bakın sizler için gerçekten gece yarılarına kadar, bakın adınız gibi emin olun. Gece yarılarına kadar, hatta sabahlara kadar bakın çayımı kahvemi alıyorum. Sizlere gerçekten güzel haberler verebilmek için idinip didiniyorum. Sizlerin moralinizi yerine getirmek için çok çabalar sarf ediyorum. Biliyorsunuz ki ben her zaman buradayım. Kripto para piyasası düşse de buradayım, yükselse de buradayım. Yani ben kötü günde de yanınızdayım, iyi günde de yanınızdayım. Yani ben iyi günde yanınızda olup da kötü günde sizi terk etmiyorum. Ben her daim buradayım. Her gün günde en az 2 adet videomu atarım ama iyi ama kötü. Ama moral verici ama moral bozucu. Sonuçta sizlere bunlar adına hani bunlarla ilgili, daha doğrusu kripto paralarla ilgili bilgi hafızanızı genişletmeye çalışıyorum. Şimdi Decentraland yani Mana altcoin'ine bakacak olursak geleceği nedir? 2021 yıl sonunda ne olacak? Şimdi önde gelen kripto para dünyasında kurulmakta olan çok sayıda proje ve girişim var. Şimdi Decentraland Ethereum blok zinciri tarafından desteklenen verimli sanal gerçeklik platformlarından birisidir. Kullanıcılar sanal gerçeklik uygulamaları oluşturabilir ve satın alabilir. Bunlardan para da kazanabilir. Herhangi bir kripto para birimleri kullanıcıların kendi platformlarını geliştirmelerine izin veriyor ve Decentraland kullanıcılarına geliştirme imkanı sunan platformlardan birisidir. Mana altcoin'i 2021 ve sonrası için fiyat tahminleri derinlemesine birkaç gün önce bir araştırma yapmıştım. Şimdi bu fiyat tahminine geçmeden önce Mana Coin'e şöyle bir genel olarak bir bakalım. Bu altcoin'in bir merkeziyeti yoktur. Merkezsizdir yani. Tokeni Mana'dır. Fiyatı şu anda bu videoyu sizlere hazırlarken Paribu kripto para borsasında 8 lira 5 kuruştan işlem görüyor. Tüm zamanların en yüksek fiyatı 1 dolar 6 sent ile 2021'de Mayıs ayında görmüştü. En düşüğü ise 0.0092 dolar sent 31 Ekim 2017'de görmüştü. Şimdi Decentraland yani Mana altcoin'inin temel analizine bakacak olursak üzerine çalışılan sanal gerçeklik platformudur. Ethereum blok zincirine bağlıdır. Kullanıcıların daha sonra inşa edebilecek ve para kazanabilecek arazi satın almalarını sağlayacak tamamen kullanıcılara ait olan ve yönetilen ilk sanal platformu olarak adlandırılır. Protokol konsensus katmanı, Land Content katmanı ve gerçek zamanlı katman olmak üzere 3 katmana sahiptir. Decentraland altcoin'i Ethereum üzerine çalışan ADM merkezin kripto simgesidir. Blok zinciri Arsa ve arsalarını satın almak ve dünya mal ve hizmetlerini ödemek için kullanılabilir. Şimdi 2021 yıl sonuna doğru bir fiyat tahminine bakacak olursak düşüş eğiliminin genişlemesiyle Decentraland altcoin'i Ocak ayının başında 0.08 dolar sentten işlem görmeye devam etmişti. Aşamalı olarak belirteç daha da yükselmeye başladı. Yükseliş notunda para birimi Mart ayında sert bir şekilde 1 dolar 19 sent seviyelerine yükselmişti ve 1 dolar 4 sent üzerindeki seviyeleri daha da kırmayı başarmıştı. Kesintisiz hizmetler için özelliklerini geliştirmeye odaklanabilir ve bazı sosyal medya etkileri belirtecin büyümesine neden olabilir. Şimdi 2021'in sonunda mana yani Decentraland altcoin'i 2,5 dolardan takas edilebilir. Yani 2021 yıl sonunda mana altcoin'inin 2 dolar 50 centten 2,5 dolara yükselebileceğine inanıyorum büyük bir ihtimalle. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. Gelecekte bu coin gerçekten ama gerçekten çok güzel kazançlar getirebileceğine inanıyorum. 2022'deki fiyat tahminimi soracak olursanız en az bakın 2022'de en az 5 dolar 40 sente yani 5,5 dolara yükselebileceğine inanıyorum. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. Evet sevgili dostlarım, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.